Bunlar bunun cehaletlerinden gösterir. Bu saymış olduğum sekiz tane şartı kim koymuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da onların allemeleri koymuş. Makdisi'nin İmam şeyin yani Şeyh Makdisi dedikleri şahsın, anladın mı? Tabii ben adamın, ben onu tanımıyorum yani. Ben Abdullahoğlu Muhammed'i tanıyorum sadece. Ben adamı tanımasam da olur yani. Tamam mı? Yani özellikle ben bu adam yarın Allah beni onunla hesaba çekmeyecek. Her kitabını okumuşum okumamışım o ayrı bir şey. Ama otuz risalelerinin, tamam mı? Efendim ikinci ciltinin açın kardeşler, özellikle haricilerin özelliklerini genler kitabında okudum. Biz tabi ehl-i sünnetin kaynaklarında bunlar var. Ama özellikle genler bize harici diyen insanlar kendi şeyhlerine muhalefet ediyorlar. sekiz tane özellik saydım. sekiz tane özellikle kendilerinin şeyhlerinin kitabında geçiyor ama bize harici değiller. Aslında bunlar onların cehaletlerini gösteriyor. Bunlar zır cahiller. Anladın mı? Bunların cahil olmasını iki mesele anlatacağım, konuyu bitireceğim. Bir, bunlardan iki grup var. Tamam mı? İkisi de sözde küresel cihat cemaatlerinin liderleri. Anladınız mı? Şimdi bunların bir tane liderleri var, Makdisi, bir tanesi de var Katade Filistini. Tamam mı? Ebu Katade Filistini tutuyor. Mesela bu da Muhammed Mursi gibi, efendim mesela yeryüzünün tağutlarına Saddam gibi, Erbakan gibi olan insanlara rahmet okuyor. Bunlar mücahit diyor. İşte Saddam Müslümanmış. Niye? Efendim mesela Irak'ta mahallelere sahabe ismini veriyormuş. Bak bak adamın İslam'a İslam hükmü verdi alamete bak sen. Neymiş de mahalleye sahabe ismini veriyormuş. Erbakan neymiş de efendime söyleyeyim işte e, laikliği benimsemiyormuş. Anladınız mı? Bundan dolayı Müslümanmış. Tabi biz, biz de cehennem köpeği. Ben anlamıyorum. Bu adamda nasıl bir akıl var? İlk başta bu adamın dininden önce bu aklını konuşmak lazım. Aklı nasıl atayım? Sonra yeryüzünün tağut olan Mursi'sine rahmet okuyor. Allah onu cennette firdevs'te ağırlasın, Allah ona rahmet etsin diye. Anladınız mı? Yani adamların akışı bu. Tabi e, Makdisi de bunların kafir olduğunu söylüyor. Gene Makdisi bunlara göre biraz kaliteli bir adam yani. Onlara göre. Bunlar normalde kardeşler, bunlar iki cihat cemaati var. İşte biri IŞİD dedikleri, bir de Kaide dedikleri. Anladın mı? Bunların iki adamlarından karşılaştım bir gün. Biri diyor ki bu IŞİD'çiler var ya, e bunlar harici. Cehennemin köpeği bunlar. Dedim tamam. Dedim ama bak ben IŞİD'i sevmiyorum. Bak ben sana burada beraatımı veriyorum. Onlardan beriyim. Tamam. Din, ben, benim beri olduğum nokta akidevi noktası. Dedim sen bunun harici olduğunu söylüyorsun. Dedim sen bunu ilmen mi söylüyorsun yoksa gerçekten hevadan mı söylüyorsun? Bana bunu Allah için bir ispatla. Gerçekten sende bir ilim var mı yok mu, hevadan mı söylüyorsun? Yoksa cemaat dedi diye mi diyorsun? Bana bunu söyle. Abi diyor işte onlar işte değil, şey değil. E, tuttular diye El-Kaide'yi vurdular diye. Anladın mı? Dedim abi El-Kaide vurmak din mi? El-Kaide din mi? El-Kaide'ye silah sıkan kafir olsun. El-Kaide din mi ki El-Kaide'yi reddeden kafir olsun? Abi işte değil, hariciler değil. Niye hariciler? Bana delilini söyle, delilini. Haricinin sekiz tane özelliği var. Değil bunlar içki içeni tekfir mi ediler? Ediyor yok. Sigara içeni tekfir mi ediler? Ediler yok. E abi kendilere biat etmeyenleri sapıkla suçluyor. Suçlayabilir adam. Asi görüyor. Adam hilafet ilan etmiş. Adam burada kendine bile biat etmeyenleri bağı gözünde görüyor, savaşıyor. Bunda ne var? Ali, Ali de savaşmış. Ali radıyallahu anh da savaşmış.
Heva. Başka bir şey yok. Bir tane delil ortaya koyamıyor. Sadece cemaati buna harici demiş, o da harici. İlmen söylemiyor. Sonra baktım bir IŞİD'çi var. E bu El-Kaide mürtet. Allah Allah. Dedim tamam bak ben El-Kaide'den vereyim kardeşim. Her gel bana şu El-Kaide'nin bana mürtet olduğunu bir açıkla hele. Niye mürtet bunlar? Sebep ne yani? Hani bizim kafir gördüğümüz noktalar ayrı. Ama sen niye mürtet görüyorsun? Sebep ne? Bana bunu bir açıkla. Abi işte onlar diyor, Özgür Suriye ordusuyla beraber diyor operasyona gidiler. Gidebilir. Allah Resulü de Yahudilerden beraber gitmiş. İşbirliği yapmış. Yapabilir. Bunda ne var yani? Olsun ama IŞİD'e biat etmemişti. Ya IŞİD'e biat etmeyebilir. Bunlar bağı hükmünde olurlar. Niye mürtet olsunlar yani? Bana bunu akidevi noktasında. Bunlar ne zaman dine girdiler? Neyle küfür ettiler? Bana bunu söyle. Neyle yaptılar? Düne kadar beraberdiniz. Sizden ayrılabilir. Bu adam bağı hükmünde olur. İkisi de cahil. Tabi bu iki adamın ortak özelliği var. İkisi de bize haricidir. Anladınız mı? O da ona haricidir. Yani kardeşler bu haricilik, yani insanların birbirine harici demesi, insanların birbirlerine bir takım şeyler demesi artık bu şey. Yani sloganik bir söz. Anladınız mı? Artık iş çığırından çıkmış. Sofilere göre, Nakşilere göre Kadiriciler biraz harici. Kadiricilere göre normalde şey Said Nursucular biraz aşırıcı. Nurculara göre FETÖ'cüler. FETÖ'cülere göre işte bilmem e, şey harici, işte bu Selefi dedikleri adamlar, bunlar harici. Onlara göre bir üst El-Kaideciler harici, El-Kaideci IŞİD'çiler harici, IŞİD'çiler biz harici. Yani burada bir şeyi net bir ifade söyleyeyim. Kardeşler zamanımız iki bin yüz yıl, anladım yani yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. yirmi birinci yüzyılda ben on dört on beş yıllık İslami hareketimde bir tane daha hariciye rastlamadım. Bitti kardeşler, onlar gitti artık. Bir tane hariciye rastlamadım ya. Yani haricinin tam bir sıfatının üzerinde bulunacak bir adamı rastlamadım. Bunlar daha önce de yaşadılar, gittiler. Tıpkı Mutezile gibi. He, bir takım sıfatları olabilir. Tam bir harici yok kardeşler. Anladınız mı? Yani bunların bir takım harici dedikleri söz var ya, genler egolarını tatmin etmekten başka. Çünkü ne desin adamsa doğru yolda mı desin? Adamın tabi dinini tekfir ediyorsun adamı. Adamı aşırıcı şey, adamın sapık olduğunu söylüyorsun. Adam da sana ne diyecek? Mecbur devletin yaptığı gibi sana bir kılıf bulacak işte. Ne kılıfın hemen hazır. Harici. Bitti. Ama mert olup da erkek olup da yani gerçekten çıkıp bize, ben bundan söylüyorum neden. Çıkıp bir tanesi gelsin bizden birden bunu münazara etsin hele. Şu harici nedir kardeşim? Gel bunu bize bir ispatla.